Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamurunu sadece un, su, tuz ile yoğurduğum muhteşem bir boşnak mantısı tarifi hazırladım. Şimdi hemen yapımına başlıyorum. İlk olarak altı su bardağı elenmiş unu yoğurma kabımın içerisine almıştım. Üzerine bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekledim. Yanıma hazırlamış olduğum ılık suyu azar azar ilave ederek hamuru yoğurmaya başladım. Ele yapışmayan yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlıyorum. Sizlerin de mutlaka suyu azar azar ilave ederek hamurunuzu yoğurmanızı tavsiye ederim. Herkesin ununun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı su miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Ben bu tarifte altı su bardağı unu yoğurmak için toplamda üç su bardağı su kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Yine bu mantıyı da börek açar gibi açacağımız için hamurunu çok iyi bir şekilde yoğurmamız gerekiyor. Ben hamuru kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine aldım ve tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru ne kadar iyi yoğurursak yufkamız da o kadar kolay açılacaktır. Yufkayı açarken oklava veya merdane kullanmayacağız. El açması çıtır çıtır muhteşem bir mantı oluyor. Tarifimi sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hamur istediğim kıvama gelinceye kadar güzelce yoğurdum. Ele yapışmayan çok yumuşacık bir hamur hazırladım. Şimdi hamurun altına üstüne biraz un serpiştirip üzerini temiz bir poşetle ince de bir bez ile örterek oda sıcaklığında yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Hamurum oda sıcaklığında yarım saat dinlendi. Dinlenen hamurun kıvamını görüyorsunuz. Sakız gibi, üzerinde hiçbir pürüz yok. Hamurumuz gerçekten muhteşem oldu. Şimdi hamuru rulo şeklinde uzattıktan sonra sekiz eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Öncelikle hamuru ortadan ikiye böldüm. Daha sonra diğer parçalarda dörder parça olarak kestim. Kesmiş olduğum hamur parçalarını tezgahın üzerinde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Hazırladığım bezelerin üzerine bakar mısınız? Hamur tamamen pürüzsüz kıvamda. Artık bu hamur kolaylıkla açılacaktır.
Bezelerin hepsini hızlı bir şekilde hazırladıktan sonra üzerinin kurumaması için üzerini temiz bir poşetle örtüp kenara aldım. Şimdi bezelerden bir tanesini alıyorum. Altına üstüne biraz un serpiştirerek merdane ile servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Ben hamur açmakta zorlanmadığım için bezeleri hiç dinlendirmeden hemen açmaya başladım. Eğer sizler hamur açmakta zorlanıyorsanız bezeleri hazırladıktan sonra on on beş dakika dinlendirirseniz daha kolay açılacaktır. Zaten hamurumuzu yumuşacık bir kıvamda yoğurduğumuz için ve dinlendirdiğimiz için kolaylıkla açılacaktır. Eğer sizler de vermiş olduğum püf noktalarına dikkat ederek bu tarifi hazırlarsanız kesinlikle sorun yaşamazsınız. Ben bezelerin hepsini açıp kenara aldım. yüz yirmi beş gram tereyağını da erittim. Şimdi tereyağının üzerine bir çay bardağı sıvı yağını ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra ilk olarak tabağın içerisine yağdan sürüyorum. Daha sonra da açmış olduğum bezeyi tabağın içerisine alarak her yerine gelecek şekilde yağ karışımından sürüyorum. Diğer bezeleri üst üste katlayıp her birinin üzerine mutlaka yağ karışımından sürüyorum. Burada dikkat etmemiz gereken püf nokta, bezelerin her yerine gelecek şekilde yağdan sürmemiz gerekiyor. Aksi takdirde bezeler birbirine yapışabilir. sekiz tane bezeyi üst üste katladım. Her birinin üzerine de bolca yağ sürdüm. Şimdi son bezenin üzerine de yağını sürdükten sonra temiz bir poşet ve ince bir bez ile örterek oda sıcaklığında yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Bezelerinizi en az yarım saat, en fazla da kırk beş dakika dinlendirebilirsiniz. Bezeler dinlenirken ben de mantımın iç harcını hazırlıyorum. İç harcım için dört yüz gram kıyma, iki tane küçük küçük doğranmış soğan, birer çay kaşığı tuz ve karabiber ekledim. Yarım çay bardağından daha az su ekledim. Benim kullanmış olduğum kıyma az yağlı olduğu için bir yemek kaşığı da tereyağını ekleyip elimle güzelce karıştırdım. Artık iç harcımız hazır. Bezelerim de oda sıcaklığında yarım saat dinlendi. Şimdi ilk olarak bezeleri açacağım tezgahın üzerini yağlıyorum. Daha sonra bezelerden bir tanesini tezgahın üzerine alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bezeler kesinlikle birbirine yapışmamış. Bezenin üzerine de biraz yağ döktükten sonra hemen elimle açmaya başlıyorum. Hamurumuzun ne kadar esnek olduğunu sizler de ekrandan anlayabilirsiniz. Hamuru elimle çekiştirdiğimde kolaylıkla açılıyor.
Eğer hamuru açarken tırnağınızı takmazsanız yırtılma olmayacaktır. Ama ufak tefek yırtılmalar olursa da bu hiç sorun değil. Ben hızlı bir şekilde yufkayı elimle açtıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı artan yağımdan döküyorum ve elimle her yerine gelecek şekilde sürdükten sonra bir kenarına hazırladığım iç harcını yerleştiriyorum. İç harcını yerleştirdikten sonra yufkayı rulo şeklinde saracağız. Eğer açtığınız yufkanın kenarları kalın oldu ise kenarlarını kopartıp alabilirsiniz. Ben yufkamın kenarlarını da incecik bir şekilde açtığım için koparmadan hemen rulo şeklinde sarmaya başlıyorum. Yufkayı sarmaya başlamadan önce kenarlarını şöyle elimle biraz daha inceltiyorum. Daha sonra da sıkı bir şekilde sarıyorum. Görmüş olduğunuz gibi boşnak mantısını hazırlamak çok çok kolay. Hamurunu sadece un, su, tuz ile yoğurduk ve börek gibi incecik bir şekilde açtık. İç harcını da yerleştirip rulo şeklinde sarıyoruz. Tıpkı el açması börek yapar gibi, sadece sonunda şekil verme kısmı değişik oluyor. Hamuru rulo şeklinde sardıktan sonra mantımı pişireceğim tepsinin içerisini sıvı yağ ile güzelce yağladım. Daha sonra rulo şeklinde sarmış olduğum hamuru böyle küçük küçük kopartıp bombeli bir şekilde mantı şeklini veriyorum ve tepsinin içerisine alıyorum. Şekil verme aşaması benim için çok keyifli oldu. Eminim sizler de hazırlarken keyif alarak hazırladığınız bir tarif olacaktır. Özellikle diğer mantıyı yapmak için uğraşmak istemiyorsanız bu tarifi deneyebilirsiniz. Bu arada ben hazırladığım yufkayı elimle kopartarak mantının şeklini veriyorum. Ama sizler elinizle koparmak istemezseniz veya zorlanırsanız bıçakla keserek de mantı şeklini verip tepsinizin içerisine alabilirsiniz. İlk yufkayı hızlı bir şekilde açıp mantımı hazırladım ve tepsinin içerisine aldım. Diğer yufkaları da aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Hemen sizlerin daha iyi anlamanız için bir tanesini daha açarak göstermek istiyorum. Açacağım hamurun üzerine yağ döktüm. Elimle biraz genişlettikten sonra kenarlarından sadece çekiştiriyorum. Ne kadar kısa süre içerisinde yufkamı açtığımı görüyorsunuz. Yufka ipek gibi incecik bir şekilde açıldı. Hamurumuzu çok iyi dinlendirdiğimiz için yufkamız bu kadar kolay açılıyor. Herkes ama herkes bu yufkayı benim verdiğim teknikle açarsa evinde kolaylıkla açabilir.
Yufkayı açtıktan sonra kenarına iç harcını yerleştirip rulo şeklinde sarıyorum ve mantılarımı hazırlamaya devam ediyorum. Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalımın daha fazla büyüyebilmesi için sizlerin desteğine ihtiyacım var. Hala kanalıma da abone değilseniz hemen şimdi ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tariflerden herkesten önce haberdar olursunuz. Ayrıca beğendiğiniz tariflerimi sizler de sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Böylelikle benim daha fazla kitleye ulaşmam için bana yardımcı olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kısa süre içerisinde bir tepsi dolusu mantıyı hazırladım. Mantıların üzerinin daha güzel kızarması için artan yağı fırça ile üzerine sürüyorum. Bu arada fırınımı da ısınması için yüz doksan dereceye ayarladım. Şimdi mantıyı pişmesi için fırınıma götürüyorum. Şöyle sizler için fırında pişerken de bir görüntü almak istedim. Daha pişerken bile muhteşem görünüyor. Mantının altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Çıtır çıtır inanılmaz bir lezzet oldu. Sizler de kesinlikle bu lezzeti kaçırmadan deneyin. Çıtır çıtır el açması börek tadında muhteşem bir mantı tarifi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Hemen bir tanesini alarak sizlere yakından gösteriyorum. Mantının ne kadar güzel olduğunu sizler de ekrandan anlayabilirsiniz. Gerçekten muhteşem bir lezzet oldu. Zaten bu lezzeti bilenler biliyordur ama daha önce hiç boşnak mantısı hazırlamadıysanız bana güvenerek mutlaka ama mutlaka deneyin. Eminim ki denediğinizde çok çok beğeneceksiniz. Bu mantıyı hazırladıktan sonra çok fazla soğumadan sıcak sıcak tüketmenizi tavsiye ederim. Benim pişirdiğim mantı biraz ılıdıktan sonra servis tabağına aldım. Üzerine yoğurt döküyorum ve yağ ile toz biber karışımından sos hazırlamıştım. O sostan döküyorum. Ortaya muhteşem bir görüntü, muhteşem bir lezzet çıktı. Şöyle bölerek de iç dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. İnanılmaz lezzetli bir mantı tarifi oldu. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye denk sevgiyle kalın, hoşça kalın.